Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim.
Yepyeni bir süper gece pazarı açılımına hepiniz hoş geldiniz.
Yepyeni bir Hepiniz hoş geldiniz.
Evet ümitlerim, bugün sizlerle bomba gibi bir gece pazarı açılımı videosuna gümbür gümbür devam ediyoruz. Tabii benim grupta sesim neden açık, grupta sesim neden açık?
Aynen öyle.
Grupta nasıl, nasıl açık?
Aynen öyle.
Neye kalkıyor? Neye kalkıyor?
Yani ne? Düş yok bir oyunda, düş yok bir oyunda.
Abi o zaman hemen gece pazarı açılımına geçelim.
İndir onu, indir onu.
Bir bıçak, bir tane güzel skin.
Açayım ben, açayım ben.
Bekle, ilk ben, ilk ben, ilk ben.
İlk sen mi açacaksın? Tamam aç, bekliyorum.
Sen başlıyorum. İlk başta kötülerden başlıyorum. İlk başta ne çıktı? Sakura Vandal. Leş.
Çöp, çöp.
Sonra diğerine bakalım. Ufuk Vandal. Bu biraz biraz daha iyi.
O zaman sus şimdi, sus bak. Sus bir, ümit bak sus şu an çok önemli, çok mühim bir şey söyleyeceğim çünkü. Ümitlerim ne çıkacağını şey yazsın, yoruma yazsın.
Aynen, yoruma yazsan.
Ümitlerimiz tahmin etsin.
Bundan ne hissediyorsunuz?
Evet.
Bundan ne hissediyorsunuz, yoruma yazın.
Evet, ne hissediyorsunuz? Evet.
Bıçaktan pardon. Bıçaktan ne hissediyorsunuz, yoruma yazın.
Evet, bıçaktan ne hissediyorsun? Ümitlerim tahmin ederse onlara bir kalp, bir beğeni, bir kalp.
Aynen öyle bak. Be, şunla şunu bilenlere, yani bıçakla şu Vandal skin herhalde.
Ha.
Büyük ihtimalle Vandal çıkar ya. Vandal ya güzel bir şey çıkacak, onu biliyorum.
Tahmin edenlere FIFA yirmi dört hediye ediyoruz.
Tahmin edenlere FIFA, FIFA otuz sekiz hediye ediyorum.
FIFA yirmi dört. Aynen öyle, aynen öyle.
Ve bunu da açtım. Bundan ne çıktı? Bundan Aristokrat Ares. Bu kötü. Şimdi şu maviye geçiyorum. Maviden bence Spectre çıkacak. Bence Spectre. Abi düş kıran Guardian. Kötü değil, kötü değil. Şimdi şuna geçelim. Bundan ne çıkacak acaba? Hadi o zaman hazır mıyız? üç, iki, bir, boom. Bundan ne çıktı? Ya abi Valorant Go ikinci cilt Ares'te ya. İlk defa duyuyorum ya. Neyse o zaman. Asıl, asıl gece pazarını açma sebebimize bıçak.
Çakma.
O zaman hazır mıyız gençler?
Çak. Bakalım ne geliyor.
üç, iki, bir, boom.
Boom. Ne geldi?
Ne çıktı? Sihirpunk, elektro bıçak. Geçen pe- gece pazarıma da bu geldi.
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum.
<laughs> Geçen kere de bu geldi. Tamamdır Furkan.
Tamam, sıra benimkinde mi?
Sende, sendeyiz.
O zaman boom dedik, gece pazarı ekranımız geldi.
Sendeyiz.
Başlıyorum bak, mavileri açıyorum önce.
Gece pazarına ekran. Bekle bekle bekle. Hemen tamam. Tamam. Tamam.
Açıyorum.
Aç.
Mavi açtım, ilk mavi açtım.
İlk mavi ne çıktı? Ne çıkıyor?
Abi Sakura Şerif, Sakura Şerif alınır, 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 alınır.
Sakura Şerif. Sakura Şerif.
Çok güzel skin.
Çok güzel.
Alınır.
Çok deli dehşet.
Tamam, diğerini açtım, bir diğerini açtım.
Ne çıktı?
Ne geldi? Demir diken.
Demir Diken Baki.
Demir diken bakayım.
Çok güzel skin yine.
Tamam, diğerini de açtım.
Müthiş.
Diğerini de Tek irtifa Vandal.
Çok kötü.
Şu maviyi de açıyorum bak.
Bekle bekle. Çok çok hızlı gitme.
Şu maviyi açıyorum.
Çok hızlı gitme. Flash Classic.
Flash Classic. Şimdi biraz yavaş bak, biraz.
Flash Odin olsaydı alınırdı. Flash Odin olsaydı alınırdı.
Bak şöyle, şöyle.
Tamam o zaman. Tamam o zaman. Hadi hazır mıyız gençler?
Geliyor. Mor, mor. Hadi.
üç, iki, bir, bu.
üç, iki, bir. Boom. Ne geldi?
Ne çıktı?
Ne geldi? Sihirpunk Phantom.
Sihirpunk Phantom.
Sihirpunk. Belki, belki alınabilir.
İdare eder.
Belki. Yani belki.
Tamamdır o zaman. Furko Bey son.
O zaman
Bıçak hadi.
Ve
O zaman beşten geriye sayalım bunda.
Ve hazır mıyız gençler?
Biraz önemli.
beş dört.
dört, üç.
Bunu bilene, bunu bilene FIFA otuz dokuz.
Evet evet aynen öyle. Hem de üç tane.
O zaman üç, iki, bir, boom.
Hadi üç, iki, bir. Boom.
Ve karşınızda ne geldi?
Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi?
Oo, oo, inanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum.
İnanamıyorum.
İn.
İnanamıyorum. Bu bıçak ne be efendim böyle bu şey.
Abi, bıçak ne acaba? Bu bıçak ne?
Uy. Alsam mı?
Bıçak bir efsane mi? Bence al, yapıştır. Ben olsam yapıştırırdım.
Ümitlerim, ümitlerim yoruma yazsın. Bir dahaki videoda alacağım. Al derlerse.
Bir dahaki <laughs> oy.
Ümitlerim yorumlara yazsın.
Abi kaç V P var peki? Kaç V P? Sınırsız neden göstermiyor V P'yi?
<laughs> Şey olmasın diye şimdi.
Oyunda hata, bende de hata var. Bende de hata var.
Aha, aynen öyle. O zaman bugünlük bu kadar mı desek?
O zaman ümitlerim. Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar ümitlerim.
O zaman üç, iki, bir,
üç, iki, bir. Görüşürüz man.
görüşürüz man.